Başkanımızı bugün hayırsever olarak görüyoruz.
Sağ olun efendim. Allah razı olsun.
Yani. Allah razı olsun.
Efendim hayırsever konusunda
Memnunuz ya Kabadüz'den. Hem başkanımız hem kaymakamımız, arkadaşlarımız sağ olsunlar. Ellerinize sağlık. Uyum var, işbirliği var.
sizlerin sayesinde.
Allah razı olsun.
İlçemizde ihtiyacımızın en çok ihtiyaç olan e, ve öğrencilerimizin ve gençlerimizin de yararlanabileceği e, sizlerin de sayesinde e, Milli Eğitim e, ve lisemizin önünde bulunan boş arazi hem kurumumuz hem de e, Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber e, güzel bir tesis oluşturmak istiyoruz inşallah sizlerin sayesinde. Hem kapalı spor salonumuz hem de iki tane halı saha ile beraber inşallah ilçemize hizmete girecek.
Çok güzel.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyorum. İnşallah ilçemize hayırlı olsun efendim.
on sekiz ay önce Ordu'da göreve başladığımızda altmış altı okulumuzun deprem riski vardı. Aynı tarihlerde çok değerli, başarılı İl Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte bu altmış altı okul deprem riskinden yıkılacak ama yerine yeni okulların yapılması ihtiyaçtı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Milli Eğitim Bakanlığımızın destekleriyle ve hayırsever iş insanı dostlarımızın gayretleri ve katılımlarıyla Ordu'da biz kırk bir okulumuzda devlet vatandaş işbirliğiyle ulaştık. Bunun yanında tabii spor salonları, aile sağlığı merkezi gibi hayırsever iş insanlarımızla protokoller yaptık. iki bin yirmi iki yılının ilk imzasını da çok değerli Kabadüz Belediye Başkanımız, Genel Başkanım ve e, Kaymakamımız Yasin kardeşimizin de ve Milli Eğitim Müdürümüzün, arkadaşlarımızın bulunduğu ortamda atmış olacağız. Hayırlı bir iş. Kabadüz'de çok programlı lisemiz var. Onun bahçesinde güzel bir spor salonu ve halı saha. Yine Yokuşdibi ortaokulumuzun bahçesine güzel bir halı saha e, yapımını başkanımız ve e, oradaki arkadaşlarımız e, üstlendiler. Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin.
Sizlerden de efendim. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
E, hakikaten çok önemli bir iş. E, eğitim adına, öğrencilerimiz, gençlerimiz adına yapılan çok hayırlı bir iş. E, ben hem e, kaymakamımızı, hem belediye başkanımızı, hem Milli Eğitim Müdürümüzü ve emeği geçen e, arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çok teşekkür ederim.